Arkadaşlar merhaba. İlk kasabaya geldiğimizde Arthur'un eski sevdiği kadın Mary Linton'du galiba adı. Ondan bir mektup ulaştırdılar bize. Hani şimdi geldik.
Hey,
Burada kaldığını söylemişti. Bakalım neredeymiş. Bir aşk diyor. Evet, ilk bölüm bir dediği mektubu okumaktı.
Yes?
Süslendik püslendik geldik.
I'm sorry I didn't mean to disturb you, ma'am.
Bu ne, dadısı mı?
Is Mrs. Linton in?
I'll go see. Mrs. Linton, a caller for you.
Evet, soylu gibi bir şey herhalde bunlar ya da zengin.
Hello, Arthur.
Arıcı ciklir.
Mary?
I heard you and your friends was around. I
Evet.
Okay. Where's what's his name?
died.
Ne bu diyor? Ya mektup yazdım bana diyor.
Well, I'm sorry to hear that.
Yeah, me too. Happened a while ago. Pneumonia.
Bad business.
Ölmüş kocası.
Sure.
Bizi bırakıp adamın tekiyle evlendi bak.
So,
Şimdi bana mı geldin? <laughs> Sor artık sor.
you've been made a widow and you come here looking for me, is that it?
Ah, Dulsun.
No, ain't like that, Arthur.
Beni bulmaya geldin diye dulsun.
Oh, okay.
My family. I need your help.
You mean the family that always looked down on me? You want me to help
Bak ailesi hep küçümsemiş.
It's my little brother, Jamie.
Lan. Kardeşi varmış.
I always liked Jamie, at least compared to the rest of them.
Ha, anana babana göre iyidir diyor.
He's broken Daddy's heart.
Daddy has a heart.
Don't make me beg you, Arthur.
My money, my life, me. I wasn't good enough.
I'm sorry. We need your help real bad. Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order.
Good for him.
Yeni bir mezhebe katılmış.
They're quite mad, Arthur.
Onun adına sevindim diyor.
They'll kill him. You're the only person he'd listen to.
Bakalım.
So, I'm too rough to marry into your family, but it's okay to ask me to help in saving your family.
Bak, ailenin için azım diyor ama diyor yardım olunca diyor hemen gelmek çok kolay diyor.
I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but I think of you often.
Ha. Bak seni düşündüm sık sık
Long time ago now.
I'm begging you, Arthur.
hemen tamam. Oldu anası.
I say let Jamie live Jamie's life and not the nightmare that his daddy dreamed up for him.
Jamie's so innocent, Arthur.
Jamie öyle istiyormuş, öyle yaşasın diyor. Bakalım şimdi bize seçenek ne söylüyor.
Please, Arthur, will you help me?
Şimdi arkadaşlar böyle birine yardım edilmez. İşin doğrusu budur. Ama biraz bekleyelim. Oyun ne yapmamızı istiyorsa aşağıdan bize göstersin. Evet. Oyun konu gereği kendi dolduruyor.
Please, Arthur.
Şu an ben bir şeye basmıyorum. Yardım et diyor.
I know it's a lot to ask.
Demek ki ana konuyla bir ilgisi var arkadaşlar.
So,
Hiç yani tuşa basacak olsam ben etmezdim yani, onu söyleyeyim.
I'll take that as a yes.
Where is
Ama kendisi seçti.
Somewhere out near Carmody Dell, I think.
Nerede dedi çocuk.
The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest area.
Ne diyor Jamie?
I just want him back, Arthur. If you find him, bring him to me at the
Kardeşini geri getireceğiz. Bakalım. İstasyona götürecekmişiz sonra. Hadi bakalım.
he? Okay, girl.
Haritamızı açıyoruz. O bayağı da uzak. Epeyce uzak. Bir şey yok. Bu arada bu yılkımız arkadaşlar. Adını yılkı koydum. Gandalf'ın atının adı. Dağda bulmuştuk bunu. Beyaz Arap atı arkadaşlar. Oyunun en hızlı atı. Hani çok kullanamadım. Atla seviyeyi arttıramadım. Çünkü ölür falan diye korkuyorum.
There, girl.
Böyle çete çatışmalarına bununla çok şimdilik gitmiyorum açıkçası.
Okay, girl. Yeah.
Ada kurşun atanın da eli kırılsın ya.
Yeah, you're all right, girl.
Bu nedir arkadaş? Gidelim ha.
Yeah, you're okay, girl. All right, girl.
El atlasa biraz daha hızlanırım.
There's a girl. Good girl.
Bu arada birini kaçırmışlar gidiyor.
Taking this one in. Stay out of our way.
Bounty avı herhalde.
Here we go. Yeah. That's a good girl. There, girl. Shh, girl.
At kirlendi ya.
Yeah, you're all right, girl.
O beyaz giyme toz olur başa döndü.
There. Help the blind. Easy there. Yeah.
Dağa yaklaşınca hava soğursa üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Sizin de aklınızda olsun eğer oynarsanız. Ata koyduğunuz kışlık mont olan elbiseyi alt tuşuna basıp hani hava durumuna bakın.
Hey, you're okay, girl. Easy, girl.
0 civarı ise hemen o elbiseyi giyin.
Good girl.
Yani ne etkisi var derseniz atıyorum 3 kurşun ölecekseniz 2 kurşun ölürsünüz.
Done good, girl.
Dayanıklılığınız çok azalır. Koşu hızınız azalır.
There, girl.
Vesaire vesaire.
Yep.
Kendinizden pay biçin işte. Soğukta insan hiç hareket edesi gelmiyor.
Yeah, good girl. You're good.
You okay?
Mister.
That's it. You're all right.
Bir level almadı ya.
There.
Kim siyah oldu atın üzerine.
Yeah.
Ha, geldik bu arada.
Slow it up.
Ya ölçekler diye çevirmişler. Ne bilmiyorum da bir dini tarikat gibidir.
And what is Chelonianism? No less than the recent rediscovery of theology.
Gentlemen.
Shell of safety. Shell of safety. Shell of safety. Shell of safety.
Koruyucu kabuk diyor.
Shell of safety.
<laughs> Kabuk oldular. Bak bak.
<clears throat> Can
Ne o koruyucu kabuk? Ne onların ismi? Kaplumbağa mı? Ha.
I speak to the boy?
Simgeleri de var. Koruyucu kabuk dedikleri o.
Arthur? No, son. Your sister is very worried.
The boy has chosen a path, sir. The path to truth.
Şeye giden yol mu?
Well, I mean, his sister just wants to speak with him.
Arthur, I've chosen a path.
The boy has chosen a path. He's chosen safety. What path have you chosen, sir?
Biz adam vuruyoruz. Şimdi indirirdim de neyse, adam biraz sakin sakin konuş.
I'm still searching, I guess.
We are all searching. Chelonianism is about searching. What do we search for, do you think?
Ne aradığımızı düşünüyorsunuz? Hadi ciddi yanıtlayalım.
I don't know. <sighs> Safety?
Güvenlik.
Safety and meaning?
Hoşuna gider cevap verirse
Jamie knows the truth.
zorluk çıkarmazlar.
But of course, you may speak with him.
Heh.
Exactly. If your teachings are so great, what harm can I do?
I'm
Ne yapıyorsun lan, düşeceksin?
not coming with you, Arthur!
La
Just come and speak with Mary, then make up your mind!
bak konuş diyor adam.
Leave me alone, Arthur! I didn't ask for your help!
Kaçma lan, gel buraya. Aha. Bu arada bizon derisini geride bıraktı arkadaşlar. Attan aşağı aldı. Mecbur buraya geri döneceğiz ondan sonra ya. Olacak iş değil ya. Hadi. Ya sendeki oyunun en hızlı atı bizde, nasıl gidiyorsun öyle?
Arkadaş.
Christ's sakes, Jamie, just hold up a minute.
You pop up out of nowhere?
Evet.
Damn it, we gotta do this the hard way.
I was doing just fine by myself.
Yetiş lan.
Yeah. Come on, you ain't stupid.
Acaba konu gereği mi kaçması gerekiyor gibi zannediyorum.
You can see this is crazy.
You're the crazy one.
Just stop and let's talk about this.
This is none of your damn business.
Ya çekip vuracağım o olacak en sonunda.
Whoa, whoa, whoa. You little jackass. Sorry, mister.
Come on, Jamie, your sister's worried about you.
Bak ya o dümdüz geçti.
So what are you gonna do, Jamie? Live the rest of your life in the mountains with those people?
They're my friends. If you don't leave me alone, I'll shoot you. I swear it.
What are you talking about? You ain't no killer.
You don't know who I am.
Bak ya ateş ediyor.
Move.
Hellfire!
Aha. Lan.
Please, Arthur. I'm a man now. I found something. A calling.
You're just a kid. You're making a big mistake.
I'm not taking advice from you. You're an outlaw. You leave me alone. They're good people. I'm warning you, Arthur Morgan.
Atı kaçtı salak.
Leave me alone.
Please, kid. Put that gun down.
Bak atımı vurursan kafana sıkar.
I warn you, Arthur. I don't want to live anymore.
Kid, just calm down.
Leave me alone.
Aha. Eyvah. Kolundan vuruyoruz arkadaşlar. Heh.
Now calm down.
Zekalı bebe. Böyle salakları bırakacaksın ölecek aslında. Yani dünyaya üzülüyor ya, yazık.
Let's go see your sister.
Okay. Okay.
It's okay, kid.
Silahından vurmuş bizimki. Ben kolundan vurduydum. Hani bir ders alması lazım.
Have I been a terrible fool, Arthur?
Bu ne ya? O devirde yaşıyorsun. Zengin bebesisin.
I don't know.
Salak salak triplere giriyorsun arkadaş.
I don't know enough about it.
Ne salak insan.
But one thing I do know, there ain't no shame in looking for a better world.
I missed you, Arthur. Are you and Mary sweet on one another again?
Özlemişim. Demin ondan mı kaçıyordun?
Oh,
Allah.
no. That's all a long time ago, son.
İşte oyunlarda böyle bir şey olsa yani şimdi bunu vursak görevi iptal edecek.
Yeah.
Yani madem açık dünya sal bana şu salakları vurayım.
This wasn't how I thought today would turn out.
It's been a long time, Jamie Gillis.
Neyse cezası gider öderiz.
You were a kid last time I saw you.
Ne güzel vahşi batı yapmışsın. Adam vuruyorsun, parasını ödüyorsun, bitiyor.
Didn't try to kill yourself.
You know, you taught me how to ride a horse.
Too well, apparently.
Bak. Ata binmeyi öğretmişiz. Ablam vermemiş. Ne yapacaksın?
Chelonia, though?
Bir göre yapacak bir şey yok.
Really? You'd fall for that?
They were very nice to me.
Bak Arthur bile silahını çekti. <laughs> Bıçak çekti ayağına.
They're decent.
I'm sure. Please tell me you didn't give him any money.
Of course I did. They rely on charitable donations.
İşte sinirlendim. Ayıp gibi.
Jesus, Jamie, come on.
I just wanted to believe that there might be something good coming my way one day.
Lan karıyı almadığımız iyi olmuş lan.
Guess that's dead in the water.
Şu kayınçomuz olacaktı bizim işte.
With the turtles.
Shut up.
Ya bununla uğraşacağım.
All Father kept telling me was, you won't amount to anything. You're not enough of a man.
Allah kaçırdılar ha.
I had to get away. I couldn't take it anymore.
Forgive me, but your father's a bully and a coward. Don't listen to him.
Hey, don't talk about him like that.
Bu arada o efsanevi hayvan derisi dağın başında kaldı.
What do you want me to say, Jamie?
Umarım silinmez artık.
He's a good father? Nice man?
He won't be happy I saw you.
Aa, dağa kadar gittik, o kadar uğraştık.
Please send him my worst regards.
The thing is, he's right. I'm not good at anything.
Come on, that ain't true. Tell me something you like. Don't think too hard.
Apples, I guess.
Apples?
Yeah, I love apples.
Okay. I was thinking more along the lines of carpentry or horses or something, but all right, go work in an orchard then.
By that token, you must really like shooting and robbing people.
I only like shooting young idiots who run away from me when I'm trying to help them.
<laughs> Sen neyse. Keşke vuraydım.
Father told me what you do.
I'm sure he did.
Hey, are you still with Dutch and what was his name? Hester?
Hosea, yep, still the same, sort of.
And Annabelle and Bessie?
I'm afraid they're dead. Here we are. She must be waiting inside.
Heh. Bizi güvenli bir yere çekelim.
How's everything with you? We going in then?
İnme lan atma.
How'd you do?
Hadi git. Yürü. Rica yok arkadaşlar. Biz gidelim karının yanına. Gidelim bu al bu malı.
Make it quick or I might run off again.
Ne dedin yoksa yine kaçarım mı diye. Ne diyor ne diyor?
Oops. Oh dear.
Jamie! Jamie! Come home. Please, Father's been very sad.
Father wouldn't know sadness if it died in his bed. But I'll come home for you.
My boy. My sweet boy. Come on. Oh, Arthur. Thank you. Thank you.
Resmen kullandı bizi ayak.
It's good to see you, Mary.
And you, Arthur. And you.
O gidiyor. Bu mu lan şimdi? Vallahi arkadaşlar sarı işaretli olmasaydı yapmazdım da kesin bir şeyle alakası var bu görev. Ana görev. Şimdi karakterimizin gelişimini etkileyecek, yani duygusal bir bağını gösteriyor bize.
Oh, you'll never change.
Kimlik sağlamış.
I know that.
Bak bir de memnun değil. Asla değişmeyeceksin, bunu biliyorum diyor. Bak sen. Ne istemeseydin yardımımı? Yazık lan Arthur'a. At, avrat, silah diyorlar. Avrat yok. Olmaz ki. At var, silah süper.
I feel like the luckiest man alive, and I feel like a fool.
At süper. Avrat lazım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Direkt video introsu girdi.
That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive.
Bayağı etkilendi bizim karakter. Yani görevlerin açılması için gerekli, bu görev yapmamız gerekiyor.
I trust I will not make a god-awful fool of myself once more, but somehow I imagine I shall.
Evet arkadaşlar, bu görevi yaptık. Hemen yeni bir görev açıldı burada. John Marston'ın görevi. Bu bölüm bu kadardı. John Marston'ın görevine giderken tekrar ayrı bir bölüm olarak kaydederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere.